Öncelikle şunu söylemem lazım.
Buyurun.
Ben Türkiye'deki bu tipteki haber programlarına çok alışık değilim. Nedeni de çok fazla tartışma oluyor. Ve kişiler birbirlerinin sözlerine çok fazla kesiyorlar. O yüzden rica edeyim, ben hani programa bir konuk olarak katılmıyorum. Hani karşılıklı tartışma yapmak için de gelmedim. Benim ne demek istediğim üzerine bir yorumlar yapılmış.
Hı hı.
Ben ne demek istediğimi kısaca anlatayım.
Buyurun.
Ondan sonra ayrılayım. Ama Semiha Hanım kusura bakmayın, önceden de söylüyorum. Dediğim gibi ben Türkiye'deki tartışma kültürüne çok alışık değilim.
Hı hı.
İnsanlar birbirinin sözünü çok kesiyorlar. Önden söyleyeyim ki
Hiç sıkıntı yok. Kulağımız sizde. Buyurun, dinliyoruz.
sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi öncelikle şunu söylemem lazım. Hani ne konusunda bilgim var, yok. Bu telefonu açtım, onu da önden söyleyeyim. Ben yarım saat kadar önce oğluma dün bir oyuncak aldım. Kamyon söküp takıyoruz beraber. Onu yapıyordum. Yani programınızı izlemiyordum. Başka bir kanaldan bir arkadaşım aradı.
Hı hı.
Sizi konuşuyorlar hocam dedi. Dolayısıyla ben son 10 dakika açabildim.
Hı hı.
Melik Bey'in konuşmasının yarısında denk geldim programa.
Denk geldiniz.
Dolayısıyla Melik Bey'den önce Hasan Bey, Hulki Bey konuştuysa bilmiyorum. Daha sonra banttan izlerim yayınınızı. Dolayısıyla bilgim yok ama sadece alttaki şeyi gördüm.
Hı hı.
Öncelikle şöyle bir anlatayım kısaca size.
Buyurun.
Bir altta bir yazı yazmıştınız. O yazı şu anda yok ama onu görenler için hemen düzeltelim. Özgür Demirtaş asgari ücret artışına karşı mı demişsiniz? Ya bu ne karşıtı? Özgür Demirtaş sadece Türkiye değil, Özgür Demirtaş da değil yani herhangi bir hani belli bir kitabi bilgisi olan, herhangi bir ekonomiyle ilgili bilgisi olan akademisyen gelir seviyesinin ve alım gücünün artmasını ister. Şimdi hemen okuyalım benim yazdığım tweet'i.
Hı hı.
Bakalım buradan ne anlaşılıyormuş. Okuyorum şu anda tweet'i. İki tane tweet var.
Tabii buyurun.
Tahminimi söyleyeyim.
Hı hı.
Asgari ücret 4000 TL üstüne çıkarılır. Nokta. Evet. Ben öyle tahmin ediyorum ki asgari ücrette çok ciddi bir artış yapılacak. Sonra tweetim devam ediyor. Büyük zam yapıldığı söylenir. Nokta. Bence gerçekten de sonra denecek ki wow bak ne kadar zam yaptık. Bazı ekonomi ve finans bilmeyen, daha doğrusu finansal okuryazarlığı az olan asgari ücretliler de ilk önce sevinecekler. Tabii ki haklılar sevinmekte. Diyecekler ki ne güzel 4000 liranın üzerine çıktı. Asgari ücretliler genelde gıda ürünleri sepetlerinde daha fazladır. İşte zaten acı burada başlıyor. Gönül ister ki asgari ücretliler bir tiyatro oyununa gidemeyecekler mi?
Senede bir hafta tatil yapamayacaklar mı? Çocuklarına özel bir efendim oyuncak alamayacaklar mı? Bunu ister ama işte maalesef bu olmuyor. <laughs> Zaten sorun buradan belli. Gıda ürünleri daha ağır. Neyse, asgari ücretliler sonra ne diyecekler? Ne güzel 4.000 liranın üzerine çıktı. Sonra tabii ki de gıda ürünleri alımı. Onlar için en önemli şey o 4.000 liranın üzerindeki asgari ücretin çoğu zaten mutfak masrafına gidecek. Sonra bir gidecekler, görecekler ki sonra ne diyorum? Sonra artan maaşlarıyla ilk önce gıda ürünleri almaya giderler. Ocak, Şubat gibi gıda ürünlerinin fiyatı uçar. Sonra bir bakarlar ki 2 yıl önce 2000 TL maaşları ile çok daha fazlasını alabiliyorlarmış. Yani maaşları artmış ama alım güçleri çakılmış. Sonra başka hemen ardından bir tweet daha. Onu okuyayım bir de. Boş kağıda fotokopi çekerek yeni paranın yaratılmak zorunda olduğu bir ekonomide virgül, asgari ücreti isterseniz 100.000 TL yapın, işe yaramaz. Önemli olan asgari ücretin kendisi değil, o ücretle ne alabildiğinizdir. Yani demek istediğim asgari ücret 4.000 lira mı, 40.000 lira mı, 400.000 lira mı? Bunun hiçbir önemi yok. Önemli olan asgari ücretle o ülkede ne kadar peynir, ne kadar zeytin, ne kadar kaç saatlik, maalesef kaç saniyelik yaz tatili satın alabiliyor kendine o parasıyla. O önemlidir. Önemli olan asgari ücretin kendisi değil, o ücretle ne alabildiğinizdir. Asgari ücret ciddi arttırılacak ama işe yaramayacak. Şimdi iki tane tweet bu. Şimdi ben açıklayayım bunun ne demek olduğunu. Yani ne demek olduğu çok açık aslında ama boş kağıda fotokopi çekerek denilen, yani karşılıksız para basarak. Bu arada dünyadaki bütün devletler karşılıksız para basıyor ama ekonomiler böyle yönetilmez. Yani Almanya, efendim Avrupa Birliği karşılıksız para basıyor. Hadi biz de basalım. Yani bu şunun gibi bir şey yani. Bir kere ülkelerin bilançoları aynı değil. Ülkelerin gelirleri, giderleri, bütçeleri aynı değil. Basit indirgerek anlatıyorum. Neyse, sonuç itibariyle Türkiye'de çok ağır bir enflasyon problemi var. Böylesine bir enflasyon probleminin olduğu yerde siz maaşları bugün arttırırsınız ama alım gücünü arttırmış olmazsınız. O yüzden şimdi ilk söyleyeceğim şey ve biraz sonra da açıklamaya geçiyorum. Orada yazdığınız Özgür Demirtaş asgari ücret artışına karşı mı sözü kesinlikle yanlış bir söz. Yanlış anlaşılmıştır diyelim. Yanlış anlayan arkadaş da benim bu demecimden sonra yanlış anladığını anlamıştır. Ona hemen bir açıklık getireyim. Şimdi gelelim ne olduğuna Türkiye'de. Bakın efendim. Şimdi Melih Bey orada şey diyordu. Biz aynı gemideyiz. Ümitsizlik yaymaya gerek yok. Melih Bey, Biz şimdi ümitsizlik yaymaya gerek yok diye yanlış yapıldığını söylemeyecek miyim ben yani?
Evet öyle dedim hocam.
Böyle bir şey olabilir mi? Bu benim akademisyenliğime ve akademik kariyerime bir şey olmaz mı?
Yo söyleyeceğim. Özgür.
Yani o zaman ben okumasaydım, o zaman ben bu ülkede de okumasaydım vesaire. Ben
Yo.
haksızlık varsa görüşümü söylerim. Yanlış bir şey görüyorsam onu da söylerim. Bakın Melik Bey, yani Türkiye'deki faiz politikası baştan aşağı yanlıştır.
Özgür hocam çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Burayı düzelterek gidelim mi? Özgür hocam, affınıza sığınarak burayı düzelterek gidelim mi?
Evet, buyurun.
Şimdi siz kendi görüşünüzü açıkladınız elbette ve hani bir akademisyen olarak görüşleriniz de yo yani ben hani tweetlerinizi okudum, buna ilişkin haberleri de okudum.
Buyurun. Ama yok, daha açıklamadım tam olarak. Şimdi açık.
Şimdi sizin bunu o açıklamanız bu konuda hani iktisat ve akademi dünyasında doğal olarak önde gelen bir isim olduğu için bu haber niteliği taşıyor ve birçok yerde de haber oldu. Şimdi bir gazeteci olarak ben de ya Özgür Demirtaş ne demek istedi diye baktım ve bir karamsarlık gördüm. Siz mesela o söylediğinizde ben söyledim zaten, bunda bir hata yok. Bunun için hani iktisat profesörü olmaya da gerek yok. Bu satın alma gücüyle ilişkili bir şey, elbette öyle.
Tabii.
Yani siz bana 10 lira verin ama bu fincanı siz 15 liraya çıkarın. Ben bu fincanı zaten alamıyorum, 10 lira anlamsızlaşır. Bir itirazım yok. Ama sizin çizdiğiniz tabloda her şey daha kötüye gidecek. Ben de buna katılmadığımı ve buna itiraz ettiğimi söyledim. Yani hani sizin adınız Özgür ama biz de özgür bireyleriz. Doğal olarak ben de buna itiraz hakkımı kullandım.
Özgür Bey, sizin
Yok, tabii, tabii.
Yani diyorum ki bu karamsar bir hava,
Şimdi,
evet bu
her şeyin
evet,
tweetlerle
daha kötüye gideceğini
şimdi ben anlatayım.
sanki ülkeden umudu kesmişsiniz gibi bir izlenime
söylüyor Özgür Demirtaş.
Yok.
kapıldı aslında Melik Bey.
Ben valla Semiha Hanım o kadar ilginç ki Türkiye'de iki grup insan var. Bir grup benim Türkiye'ye olması gerekenden <laughs> fazla güvendiğimi iddia ediyor. Bir grup böyle karamsar olduğumu iddia ediyor. Ben tam olarak ne olduğumu kendi ağzımdan söyleyeyim.
Hı hı.
Türkiye birçok avantajları olan bir ülke. Türkiye Avrupa Birliği'ne çok yakın, jeopolitik konumu güzel, üç tarafı denizlerle çevrili, genç bir nüfusu olan bir ülke. Zaten sorun da burada başlıyor. Bu kadar avantajı olan ülke bu durumda olur mu ya? Yani yazık değil mi? Şimdi Melik Bey diyor ki karamsar olmuşum ben. Lütfen hadi gelin rakamlarla konuşalım. 2016 yılında efendim asgari ücret brüt 1647 lira. Bütün asgari ücretlere sesleniyorum bu televizyon kanalında. Bence 4000 liranın üzerine çıkarılacak asgari ücret. Hani şimdi ben böyle dedim diye belki de çıkarmazlar, Allah korusun. 4000'in değil 5000'in 10.000'in üzerine çıkarsınlar inşallah.
Yok yok, 4000 üstüne çıkacak.
Ama tamam, ben işte onu da ben söylemiş oldum yani zaten iki gün önce. Benim tahminim bu. Ama orada yani bunu böyle yaparak bir sorun çözülmüş olmayacak. Hemen şunu bütün asgari ücretli sevgili arkadaşlarıma buradan soruyorum. 2016 yılında asgari ücret 1647 lira.
Siz o 1647 lirayla mı daha çok peynir, domates, zeytin, tatil, çocuk ayakkabısı alabiliyordunuz? Yoksa siz 2022'nin Şubat'ında, Mart'ında, Mayıs'ında 4000 liranın üzerindeki asgari ücretle mi daha fazla alabileceksiniz? Söyleyeyim, 2016'da daha fazla alabiliyordunuz. 2017'de 1777 lirayla daha fazla alabiliyordunuz. 2018'de 2029 lirayla daha fazla alıyordunuz. 2019'da 2558 lirayla daha fazla alıyordunuz. 2020'de 2943 lirayla daha fazla alıyordunuz. 2021'de 3577 lira daha fazla alıyordunuz. İşte bu içler acısı bir şeydir. Bu alım gücünün düşmesidir. 10 yıldır yalvarıyorum yahu. Yani taş olsa çatlar. 10 yıldır diyorum ki para politikası yanlış. Böyle bir para politikası yok. Aynı zamanda yani o kadar kavramlar birbirine karıştı ki. Bakın ben diyorum ki asgari ücret 4000 liranın üzerine çıkacak. Ama ona rağmen alım gücü daha kötü olacak. En son haber diye bir yandaş site benim resmimi koyuyor. Üstüne de yazdığı şeyi söylüyorum. Tencere tavacıların tattığı ekonomist asgari ücret 4000 liranın üzerine çıkmasın dedi. Bu tetikçiliktir yahu. Bu yazıktır. Ben yurt dışındaki birçok haber kanalını izliyoruz. Böyle bir şey yok. Ha bakın bazı solun daha da yani solunda olan arkadaşlardan yanlış anlayanlar oldu. Dün onları anlattım zaten. Orada da iki şey var. Asgari ücret ciddi şekilde arttırılırsa iki olay var. Bir, işsizlik artar mı? İki, bunun enflasyona etkisi var mı? Bununla ilgili yapılan birçok çalışma var. Akademik çalışmalardan da çok net bir sonuç çıkmıyor açıkçası. En son 80'lerde yapılan çalışmalar var. 80'lerde yapılan çalışmalardan biraz daha net sonuçlar çıkmış. Ondan sonra yapılan ampirik çalışmalardan çok net bir sonuç çıkmıyor. Asgari ücretteki küçük artışlar enflasyon yaratmıyor. Ama çok büyük artışlarda enflasyon yaratıldığı görülmüş. Ama bunlar genelde Amerika gibi steril yerlerde yapılan çalışmalar. Ama bu teknik tarafını bir tarafa koyuyor. Hadi oradaki aşırı sol grup arkadaşlar bu tarafını yanlış anladı ki 3 dakikada zaten anladılar ne demek istediğini daha sonra. Peki bu en son haberin dediğine ne demeli? Bu şunu gösteriyor yani. Özgür Demirtaş, biz ne güzel 4000 liranın üzerine çıkaracağız asgari ücreti. Herkes de o finansal okuryazarlık olmadığı için sevinecek insanlar. Oh 4000 liranın üzerine çıktı, çok güzel artış oldu diye. Ama şimdi Özgür Demirtaş iyi de daha az domates, biber, patlıcan, çocuk ayakkabısı alabileceksiniz diyerekten şeyi ortaya çıkardı. Ben buradan bunu anlıyorum yani bana böyle karakter suikastı yapıldığı zaman. Şimdi bakın efendim, Melik Bey'in yalnız bir dediğini daha yakaladım. Amerika'da şimdi bir de öyle bir şey moda oldu. Amerika'da da enflasyon var. Almanya'da da enflasyon var. Var da kardeşim Amerika'da enflasyon %6.8.
Hayır, Biden söyledi Özgür Bey.
Yani Avrupa'da enflasyon aynı miktarda ve bu adamlar 6.8 enflasyon gördükleri zaman kafayı yemiş durumdalar. Ve yarın faiz arttırma ile ilgili belki açıklamalar yapacaklar. Yani şunu oturup düşünmemiz gerekmiyor mu? Adamlar %6.8 enflasyon oldu diye tutuşup aman ha faizi arttırmalıyız ve bu enflasyonu durdurmalıyız derken bizde açıklanan enflasyon 20'nin biraz üzerinde, hissedilen enflasyonu Dursun Bey'e, Hulki Bey'e, Melik Bey'e, Hasan Bey'e sorayım. Bakkaldan alışveriş yapmıyorlar mı? %50'nin üzerinde, %50'nin üzerinde enflasyon var. Türkiye faiz indiriyor. Ya hiç kimse bir takkiye önüne alıp düşünmez mi? Ne demek faiz? Yani bakın çok net bir şey söyleyeceğim size. Şunu söyleyeyim, başka bir şey söylemeye gerek yok. Bugün gidip kredi, bugün tuvalet kağıdı ne kadar? Diyelim ki 100 birim tuvalet kağıdı. Bugün tuvalet kağıdı kullanıyor musunuz? Sayın izleyiciler, kullanıyorsunuz. Seneye de kullanacak mısınız? Seneye de kullanacaksınız. Peki bugün tuvalet kağıdı 100 lira. Seneye ne kadar olacak o tuvalet kağıdı? Sizin beklentiniz, enflasyon beklentileri bozuldu çünkü Türkiye'de bu faiz kararlarıyla. Belki 140 lira, belki 160 lira, belki 200 lira. Şimdi siz biliyorsunuz ki bugün 100 lira tuvalet kağıdı. Bugün kullanıyorsun, seneye de kullanacaksın. Ne yaparsınız Allah aşkına? Soruyorum size, ne yaparsınız? Gidip hem bu yılın hem bir dahaki yılın tuvalet kağıdını alır mısınız, almaz mısınız? Alırsınız çünkü enflasyon beklentileriniz bozuldu. Niye bozuldu? Yanlış para politikasından dolayı bozuldu. Peki paranız yok diyelim ki tuvalet kağıdı almıyor.
Hocam, Özgür hocam, Özgür hocam.
Ucuz kredi var. Ucuz kredi var.
Ya Özgür hocam, çok özür dilerim.
Bir saniye. Size yer. Size bir saniye bitireyim efendim.
Özgür hocam, sizi bölmek istemiyorum da.
Bitireyim, bitireyim, bitireyim. Bakın bitireyim, ondan sonra söyleyeyim.
Çok özür dilerim, bölme.
Ama bak, konuşmanın
Peki.
Ama bir yanlış üzerinden gidiyoruz Özgür hocam.
başında bundan korktuğumu söyledim.
Şöyle yapalım Melik Bey, tamamlasın sözünü Özgür Bey.
Ben sözümü bitireyim. Lütfen. Şimdi
Yo yo,
Ardından ben sizi...
gittiniz.
kesmek, derdim
Tamam.
Tuvalet kağıdı için gittiniz.
kesmek değil. Doğru zemin üzerinden gidelim diye ben.
Evet.
%15'ten tuvalet kağıdıyla krediyi aldınız. Sonra tuvalet kağıdını aldınız evinize. Seneye o 1000 tane tuvalet kağıdı aldınız. Tanesi 100 liradan. 100 bin liraya tuvalet kağıdı aldınız. O kredinin bir yıl sonraki ödemesi 115 bin lira. Tuvalet kağıtları oldu size 140 bin lira. Durduğunuz yerde tuvalet kağıdından bu sistem size 25 bin lira kar etti. Bu sürdürülebilir mi? Ondan sonra açıklama geliyor. Neden stok yapılıyor diye. Çünkü insanlar bugün alabildiklerini yarın alamamaktan korkuyorlar. O yüzden bunca yıllık ekonomi kitapları yazılırken yani insanlar 3 saniyede geçiştirerek mi yazdıklarını zannediyoruz o ekonomi kitaplarını? Yani Mars'a adam gönderen adamlar o kadar akıllılar, roket gönderecek kadar akıllılar ama faizi indirince üretim patlaması olacağını anlamayacak kadar akılsızlar mı zannediyoruz? Bütün dünya akılsız, bir tek biz mi akıllıyız yani? Faiz, bakın böyle deyince de faiz lobisi diyorlar. Efendim, faiz kötü bir şeydir ama faiz bir sonuçtur. Bakın yağmurda eğer çıkarsanız, yağmurda nasıl çıkarsınız dışarı? Şemsiyeyle çıkarsınız. Her yağmur yağdığında insanlarda şemsiye vardır. Ama şemsiyeniz olduğu için yağmur yağmaz. Yağmur yağdığı için şemsiye taşırsınız.
Aynı şekilde faiz bir sebep değildir, bir sonuçtur. Eğer bir ülkede faizler yüksekse o ülkedeki bir takım şeylerin yanlış yapıldığını göstermektedir. Siz Merkez Bankası'nda faiz indirirsiniz. İndirdiniz. Buyurun indirdiniz işte şu an. Hani faiz inince enflasyon iniyordu? Bir yıldır faiz indiriyoruz. Nerede enflasyon? İndi mi inmedi mi? Ya bir kişi sormuyor. Artı, bakın artık burada yani daha da damara damara basarsanız o zaman insanlar da derler ki size. Ya kardeşim madem faiz enflasyonun sebebi, indir kardeşim sıfırı o zaman. İndir. Hadi hodri meydan. İndir sıfıra bakayım enflasyona ne oluyor? Yapmayın ya. Ya bu kadar akıldan bilimden uzaklaşırsanız eğer asgari ücretin alım gücünü de düşürürsünüz efendim. Tekrar ediyorum. Asgari ücretin artışı sadece insanları geçici olarak rahatlatacaktır. Ama eğer bu politika tabii bu politikadan dönerse ne güzel. O zaman çok iyi olur. Ama olmazsa asgari ücretli o parayla daha az alabilecektir. Niye? Çünkü Türkiye'deki gıda ürünlerinden tekstil ürünlerine, otomobil ürünlerinden elektronik eşyalara, ipliğinden tahtasına, demirinden çeliğine kadar dolarla. Ya dolarla, ham madde dolarla. Yani siz iş gücünü ucuzlataraktan Çin gibi olamazsınız. Çin'in bunun olmasının sebebi Çin'de bir sürü faktörü var. Bir sürü faktörü var. Birinci faktör 1.4 milyar nüfusunun olması. İkinci faktör diktatörlükle yönetilmesi. Üçüncü faktör 2000'li 90'lı yılların sonunda bu işe girerken Çin halkının bir tas buharda pişmiş pilava tamah edecek durumda olması. Zaten daha fakir olacak olamaması. Ya Türkiye'nin en azından belli bir kültürü var, belli bir alım gücü var.
Peki.
Yani bakın 60 yıldır Türkiye'de, 60 yıldır, sadece 20 yıldır değil, 60 yıldır alım gücü düşüyor.
Özgür Bey.
Neden düşüyor 60 yıldır alım gücü? Ben size bir akademisyen olarak neden düştüğünü söyleyeyim. Konunun uzmanları bir konuda konuşması yerine siyasi olaraktan bazı yerlerde olan insanlar konuşuyor da o yüzden. Ya bir ev var. Evin elektriği yok, sıvası yok. Siz eğer elektrikçiye evin badanasını yaptırırsanız, badanacıya da evin elektrik tesisatını yaptırırsanız sıvasız evde karanlıkta kalırsınız.
Peki.
Türkiye'de 60 yılın, 100 yılın sonunda sıvasız evde karanlık. Bunu düzeltmenin bir yolu var. Ben de söylüyorum, ben siyasetçi olmadığım için o tarafları bilemiyorum ama bunun bir yolu var. Bunun yolu şudur. Türkiye'de üretimin artması lazım ama üst düzey üretimin artması lazım. Üst düzey üretimin artabilmesi için üst düzey insanların Türkiye'de kalması lazım. Üst düzey insanların Türkiye'de kalabilmesi için onların da Değerinin bilinmesi lazım. Ama Türkiye'de ne kadar üst düzey insan varsa maalesef yurt dışında. Ya bir sormanız gerekmez mi bu insanlar niye yurt dışında diye? Yurt dışında olur tabii ki de. Çünkü siz adam elektrikçi, evin elektriğini adama yaptırmıyorsunuz. Adam dünyanın en iyi badanacısı, evin badanasını adama yaptırmıyorsunuz. Yani herkes kendi ilçe teşkilatından birine badana ve elektriği yaptırıyor. Böyle bir ülke hangi durumda yukarı çıkabilir?
Evet.
Bir kere bunu düşünmesi lazım. Yani ben yıllardır televizyona çıkmıyorum. Eğer hakkımda öyle yanlış bir altyazı yazılmasaydı da çıkmayacaktım. Özgür Demirtaş asgari ücrete falan karşı değil. Özgür Demirtaş şunu söylüyor. Özgür Demirtaş şunu söylüyor. Bu tipte yanlış para politikasının olduğu, TL'nin her gün eridiği, dolara bazlı gıda ürünlerinin ve kıyafetin, demirin, çeliğin bu kadar arttığı bir ortamda siz asgari ücreti 10 binde, 50 binde, 100 binde yapsanız sonuçta o asgari ücretli 10 yıl öncesine, 30 yıl öncesine göre daha mutsuz olur. Önemli olan nominal maaşların artması değil, önemli olan o maaşla reelde ne kadar mal ve hizmet alabildiğinizdir.
Evet.
Son cümlemi de şöyle söyleyeyim sizlere. Ben Türkiye ile ilgili karamsar diyorlar bana. Efendim ben karamsar ve iyimser değilim. Bilim adamı karamsar veya iyimser olmaz. Ben futbol teknik direktörü değilim ki. Ben olaya bakarım. Derim ki bakın Türkiye 2002 ve 2008 yılları arasında reform yaptı. Onu da ben söylüyorum. O zaman da iyimser diyorlardı bana. Yok kardeşim, reform yapıldığı zaman ben reform derim. Yanlış yapıldığı zaman da yanlış yapıldı derim. Akademisyenler böyle der. Akademisyenler yani birileri bir şey istiyor da bir şey söylemez.
Ya Özgür Hocam. Tamam.
Ve şunu da söyleyeyim size.
Özgür Bey, ben de şunu söylemek ve eklemek isterim izninizle.
Evet, şu durumda ben Türkiye ile ilgili kötümser...
Ya Özgür Hocam bir araya
Başka bir yere varıyor.
Melik Bey, geleceğim hemen.
girebilir miyim? Özgür Hocam.
Özgür Bey, öncelikle çok...
Özgür Hocam.
Melik Bey, bir müsaade edin.
Ya çok hayır sıcağı sıcağına kaçırmadan. Sıcağı sıcağına kaçırmadan ne olur?
Tamam, peki buyurun. Tamam.
Şimdi Özgür Demirtaş diyor ki faizi indirirseniz sonuç alamazsınız. Ben de diyorum ki ya faiz 19'lardayken niye bu dolarla euro düşmedi Sayın Demirtaş ve niye enflasyonda bir düşüş olmadı? Yine enflasyon 19'lardaydı.
Bir.
Dolar 10 civarındaydı.
Bakın Melik Bey, ekonomide
Faiz de 19'du.
evet. Bakın ekonomi Melik Bey.
Düşmedi.
Hemen yanıtlayayım. Hemen yanıtlayayım. Hemen yanıtlayayım. Ekonomide ekonomi tek düğmeyle yönetilmez. Yani faizi arttırdın, enflasyon düştü, faiz indi. Öyle değildir. Ekonomi Apollo uzay mekiğinin kokpiti gibidir. Oraya herkes binemez. Her bindiğinde de hangi düğmeye basacağını da anlayamaz. Türkiye aynen şu anda şöyle yönetiliyor. Cari açığı bitireceğiz biz. Efendim ben size bir data vereyim o zaman. Yani buna da mı bakmıyor bu koskoca danışmanlar? Cari açığı mesela. Çünkü bakıyor Türkiye'de demek ki birileri. Türkiye'nin problemleri ne? Türkiye'nin problemleri enflasyon, alım gücünün düşmüş olması, hukuk ve adalet sistemindeki eksiklikler, eğitim sisteminin paramparça olması, işi bilene işin verilmemesi, liyakat sistemindeki eksiklikler, efendim falan filan. Sonra cari açık. Sonra bakıyor bunlardan bir tanesini seçiyor. Hadi bunu çözelim. Nasıl çözelim cari açığı?
Ya Türk lirasını öyle değersiz kılalım ki millet ithalat yapamasın, telefon, bilgisayar alamasın, ithalat düşsün, cari açık kapansın. Ne oldu şimdi? Tamam, çözersin cari açığı zaten. Diğerleri ne olacak? Ekonomi tek düğme olayı değildir. İstatistiği veriyorum şimdi size. Dünyada cari fazla veren ekonomilerde enflasyon, cari açık veren ekonomilerdeki enflasyona göre bir tık daha fazla, biliyor musunuz? Yani bu danışmanlar buna da mı bakmadı yani? Yani dolayısıyla tek şeyi çözemezsiniz. Ekonomi bir sanattır. Bir uçakta sadece gaza basarak uçağı götüremezsiniz. Kanatları da yönetmeniz lazım, bilmem neydi. Özgür Demirtaş'a uçağın kokpitine sokarsanız Özgür istediği kadar akıllı adam olsun uçağı düşürür. Çünkü pilot değil. Kokpite pilot girer. Kokpite pilot girer. Ondan sonracıma
Tamam hükümet de diyor tamam
İyi
badanayı badanacı yapar.
da hükümet de diyor ki
de yalnız bu
Elektriği elektrik tesisatçısı yapar.
ben diyor faizi düşüreceğim diyor.
Ve diyorum ki size ekonomi teorisinde,
Yatırımı
Melik Bey.
dünyadaki hiçbir ekonomi teorisinde iş gücünü
artıracağım diyor. Yatırımı artıracağım diyor. Üretimi artıracağım
iyi de
çöp yapayım, ondan sonra da dünya devi olayım diye bir şey yok.
diyor.
Peki.
Demedik mi biz? Şimdi bir de bana kızıyorsunuz. Asgari ücretin alım gücü düştü diyorum ben. Peki Melik Bey, ben size soruyorum. Denmiyor muydu daha 3 hafta önce yahu? Türkiye Çin olacak. İş gücü, asgari ücret dolar bazında Çin'den bile daha ucuza geldi. Diyor muydunuz, demiyor muydunuz? O zaman ondan dolayı mutluydunuz. Şimdi ben alım gücü düştü dediğim diye kızıyorsunuz. Siz zaten onu söylüyordunuz. Ben de diyorum ki size alım gücünü düşürerek, yani ülkenin, Türkiye'deki 100 insandan 50'si asgari ücretle çalışıyor.
Yo orada Çin başardı. Hocam hayır hayır. Orada formül şu. Hocam orada formül şu. Çin bunu başardı, Türkiye'de başarır. Bir bu. İki, benim toplamda okuduğum motto şuydu. Çin'den daha kaliteli, Avrupa'dan daha ucuz mal üretip yatırım ve üretimi artıracağız.
Peki. Melik
Yok böyle bir şey.
Cari fazla vereceğiz.
Bey, Özgür Bey de bağlanırken
O refah olarak Türkiye'ye geri dönecek.
Bu ne biliyor musunuz? Melik Bey, bu ne biliyor musunuz?
cümlelerine başlamadan önce aslında karşılıklı bir tartışma içerisinde olmak
Evet. Yalnız bir saniye.
Evet.
istemiyorum
Bu ne biliyor musunuz Melik Bey?
Hayır bir saniye.
ricasında bulunmuştu.
Bakın
Özgür Bey, siz benim de çok
Evet.
o ricasına bir saniye.
gerçekten bir saniye geleceğim.
Lütfen ben de bir şey söyleyeyim. O ricasına binaen konuşmalarını dinledik ama yani bu konuşmaların içerisinde söylenecek tonlarca şey var.
Tabii tabii.
Eğer tartışmak istemiyorsa kendisi ayrılabilir. Ama söylediği şeyleri biz burada tartışacağız.
Bunu kendisi ayrıca rica etmişti zaten. Ben çok teşekkür ediyorum öncelikle. Siz hani hakikaten değerli bir hocasınız. Benim de dikkatle takip ettiğim bir isimsiniz. Yayına bağlanıp burada çünkü söylediklerinizi umut kırıcı olarak nitelendiren konuğumuz da oldu. Hayır, bu bir tespittir.